Çıkar.
Bir ekleme yapayım.
Yok işte piyasada öyle olmuş da böyle olmuş da filan hep bunların yüzünden diye.
Hocam çok çok önemli örnekler var soracağım ama reklam
Yani
Bir örnek.
arada buyurun. Buyurun. Bir cümle alayım reklam.
Bir, garabet şurada. Bu A K P hakkında kapatma davasına tepki A B D'den geliyor, A B'den geliyor, TÜSİAD'dan geliyor.
ama muhalefet partilerinden de geliyor işin gırgırı.
Şimdi bakın küreselcilerin hepsi tepkili.
<laughs> Sıra bize de geliyor diye onlardan, onlardan da geliyor.
Belli ki onların da çıkarına dokunmuş.
Evet. Onları birazdan e, konuşacağız, tartışacağız.
Hayır, bunlar muhalefetçiler ne diyor? Ya de ki hukuk devleti çalışıyor. Hukuk devletinde Cumhuriyet Başsavcısının, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı yasaların kendisine emrettiği görev yapıyor.
Evet.
Adama diyorlar yine görevini yapıyorsun, idare et bizi abi. Aynı sanki belediye zabıtasına abi ya görmesin simitçiyi der gibi. Böyle bir şey olur mu?
Evet.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı görevini yapıyor. Yargı sürecine geçilmiş. Ondan sonra sen yargı sürecindeki bir önemli bir konuda muhalefet partileri olarak tavır alıyorsun. Efendim ya partilerin kapatılması demokratik değilmiş. Çünkü o partiler demokratik değil. O partiler demokratik olsa o zaman bunu demez.
Evet hocam. Evet.
Kendi içinde parti içi demokrasi var mı? Bu partilerin finansmanını kim yapıyor?
Yok.
Halk mı yapıyor? Kaç tane aidat ödeyen üyesi var?
Evet.
Bunları geç.
Hocam konuşacağız. Bir e, reklam süremizi açtık. Sevgili seyirciler, milli gelirdeki artış cebinize yansıyor mu diye sorduk. Şu ana kadar bin civarında izleyicimiz anketimize katıldı. Anketimiz önemli çünkü bu anket sonuçlarını noter gözetiminde yapılan anket sonuçlarını sevgili seyirciler, sivil toplum örgütlerine, demokratik kitle örgütlerine ve siyasi partilere e, gönderiyoruz. Onların değerlendirmelerini e, sunuyoruz. Bin civarında katılım var. Milli gelirdeki artış cebinize yansıdı mı diye soruyoruz. Yanıtlarınızı bekliyoruz. Reklam arasından sonra dünyada neler oluyor? Sayın Ergin Yıldızoğlu Londra'dan telefon hattımızda olacak ve bize dünyada olup bitenleri anlatacak. Ayrıca yine ekonomide çok önemli gündem başlıklarımız var. Milli gelir e, oyununu değerli hocamızla e, konuşacağız. Piyasalara bakacağız. Yine dövizin ne olup olmayacağı konusunda soru işaretleri var. Çok sayıda soru gelmiş bu noktada. Onları değerli konuklarımızla paylaşacağız. Kısa bir reklam arasının ardından. Sevgili seyirciler, Türk ekonomisinin geldiği noktayı çok değerli konuklarımızla tartışıyoruz. Profesör Doktor Sayın Osman Altuğ ve ekonomist Sayın Uğur Civelek e, stüdyo konuğumuz. Telefon hattımızda da Cumhuriyet Gazetesi'nin çok değerli yazarı Sayın Ergin Yıldızoğlu var. Londra'dan e, katılıyor yayınımıza. Sayın Yıldızoğlu, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sayın Yıldızoğlu, siz çok yakından takip ediyorsunuz elbette dünya piyasasını. Türkiye'yi de gözlemlemişsinizdir. Çok yakın bir zamanda, geçtiğimiz hafta içinde Üç bakan, ekonomiyi yöneten üç bakan kameraların karşısına geçti ve her şey yolunda mesajını verdi. E, Türk ekonomisinde her şey yolunda gidiyordu. Bir takım e, kağıt üzerinde hesaplama e, değişiklikleriyle Türkiye'nin milli geliri artırıldı. Milli gelire oranlı olan borcu düşürüldü vesaire. E, kağıt üzerinde yapılan bir takım hesaplamalarla e, yine kağıt üzerinde Türkiye'nin ekonomik göstergeleri iyileştirildi. Siz hem bu sürece baktığınızda e, dışarıdan e, nasıl görünüyor Türk ekonomisindeki, ekonomi yönetimindeki bu hamle dışarıdan nasıl algılandı? Bir de elbette e, dünya küresel krizi tartışıyor, küresel krizi konuşuyor. Türkiye bundan etkilenmeyecekmiş gibi e, hareket ediyor. Hatta Türkiye'de neredeyse küresel kriz hiç konuşulmuyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şimdi dışarıdan bakınca <laughs> e, sizin dediğiniz gibi devlet büyükleri çıkıp da kameraların karşısına bize bir şey olmayacak dediği anda benim bütün sinyallerim çatmaya başlıyor. Çünkü e, dünyanın hiçbir yerinde ne merkez bankaları ne de e, devlet büyükleri böyle çıkıp boş yere konuşmazlar. Bu bir şey olmadan az önce gerçekleşir. E, genellikle bu tip konuşmalar. E, bu bize bir şey olacağının zaten işareti. E, güven, son dakikada güveni korumaya e, çalışıyorlar. Şimdi Türkiye'nin e, adı e, aşağı yukarı bir, bir buçuk senedir en kırılgan ekonomiler arasından geç, arasında geçiyor ismi. E, gelişmekte olan ülkelerin ekonomileri genel bir değerlendirmeye tabi tutulduğunda risk açısından şöyle başlıyor cümleler genellikle. İşte Asya krizinden sonra gerekli dersleri çıkardılar. Şimdi hepsinin borç, dış borçları gayet az. E, cari açık, e, cari açıkları yok, fazlaları var. E, ekonomileri e, toparlanmış vaziyette. Dolayısıyla çok büyük bir risk oluşturmuyorlar ama diye başlıyor. Ve ikinci kısımda da birkaç ülkeyle beraber Türkiye'nin de adı geçiyor. Çünkü bu ülkeler e, Asya krizinden sonraki toparlanma döneminde cari açıklarını kapatamamışlar, fazla yaratamamışlar, borçlanmaya devam etmişler. Kendi ülkelerindeki e, ekonomik büyümeyi e, dış finansmanla, içerideki e, tüketimi körükleyerek e, yaşatmaya, sürdürmeye devam etmişler. E, bu anlamda da e, uluslararası sermaye hareketlerinin insafına terk edilmiş durumdalar. Şimdi ben önümde bir e, bizim borsanın e, grafiğine e, bakıyorum.
Evet.
Bizim borsanın grafiği son beş yıllık grafiğe baktığımızda tırmanmaya başladığı e, nokta dünyada da e, kredi köpüğünün büyük bir hızla genişlediği, bir likidite genişlemesinin e, yaşandığı e, dönemler. Şimdi bu dalganın üzerinde e, borsa büyüdüğü gibi e, özel sektörümüz de kredilenmesini, e, finansmanını bu kredi köpüğü üzerinden gerçekleştirdi.
Evet.
Kolay e, borç aldı. E, içeride finansmanını sürdürdü. İçeride tüketici kredileri bunlarla beslendiler. Carry trade denen uzak doğudan düşük faizle e, borçlanıp içeride para e, finansada kullanım, fonların finansmanda, finansmanda kullanılması da böyle yaşandı. Ve küçük bir İsviçre e, dünyası yaşatıldı. Bu dalganın, bu köpüğün üstünde. Şimdi bu köpük geri çekiliyor.
Bu köpük geri çekilirken Türkiye'nin bundan etkilenmeyeceğini söylemek tamamen bir fantazi dünyasında e, yaşamaktır.
Evet.
E, bu köpüğün sönmesiyle birlikte e, Warren Buffett'in e, dünyanın en zengin adamı olmuş şimdi, en büyük mali spekülatörü olarak bilinirdi. E, onun bir lafı vardı, sular geri çekildiğinde kimin donsuz yüzdüğü gözükür der.
Evet. <laughs>
E, şimdi sular geri çekilmeye başlıyor. E, bizde de likidite krizi falan işte gelir geçer derken, ah iflaslar derken e, tüketici kredilerinin sonuçları, ev köpüğünün e, ki bir gayrimenkul köpüğü var, var ülkede. E, bunun geleceği, bunların hepsi birden e, kararmaya e, başladı zaten. E, borsada bunun hemen ilk işaretlerini, sinyallerini e, veriyor. İşçiler e, daha önceden insani boyutta sinyallerini vermeye başladılar e, panik halinde. E, dolayısıyla durum çok parlak değil. Dünyanın tümünü kapsayan bu kadar büyük bir e, dalgalanma, e, yetmişlerden beri gelişen ve bir türlü atılamayan e, kriz e, eğilimleri içinde yeniden e, ortaya çıkan bu yeni toplu durum içinde e, biz de tabii ki bu sarsıntıdan payımızı alacağız. Ama bizim en önemli sorunlarımızdan bir tanesi de şu, e, ekonomilerin e, bağışıklık e, sistemi denen diyebileceğimiz bazı özellikleri vardır. Dış dalgalanmalara karşı kurulmuş emniyet mekanizmaları e, vardır. Dış dalgalanmalar e, hızlandığı zaman, dış şoklar geldiği zaman bunlar ekonomileri kendilerini üretmelerine devam etmelerine e, yardım ederler. Şimdi bizim e, borsaya baktığımızda yabancı payının çok büyük arttığını e, görüyoruz. Banka sistemimizde, yani ülkenin kan dolaşımının, e, ekonomisinin kan dolaşımında, sigorta şirketlerinde e, yabancı sermayenin arttığını e, görüyoruz. Şimdi bu yabancı düşmanlığı değil bu benim söylediğim. E, bu paralar, bu mülkiyetler aynı zamanda daha büyük mülkiyetlerin parçaları. Daha büyük mülkiyetler global stratejilerle hareket ediyorlar. Ve siz küçük bir ayrıntısınız o global stratejinin içinde.
Evet.
O global stratejiye göre kolaylıkla parasını sizden çekip başka bir yerde borcunu kapatmaya gidiyor. Ee, burası bozulmaya başladığı zaman herhangi bir mali ve de sosyal sıkıntıya katlanmamak için çekip gidiyor. Ve dolayısıyla sizi kendi başınıza e, bırakıyor. E, bir de böyle bir e, kırılganlık e, oluştu mülkiyet ve sermaye dolaşımının kontrolü süreçleri açısından başımıza.
Evet, çok önemli. Çok önemli. Evet. Sayın Yıldızoğlu çok çok önemli. Yani diyorsunuz ki siz Türk ekonomisini yabancılaştırırsanız yabancılar da yabancı gibi davranırlar. Bir küresel krizde daha sakin limanlara e, göç ederler, giderler. Geride ne olmuş kimsenin umurunda olmaz diyorsunuz.
E, sadece daha sakin limanlar gibi başları belada, sürekli yükümlülükleri oluşuyor, borçları oluşuyor. Bunları ödemeleri, karşılıklarını sağlamaları gerekiyor. Bir e, piyasadan çekip öbürüne taşıyorlar parayı.
Evet.
Bizim açımızdan çok büyük gibi gözüken bir para, birkaç milyar dolar örneğin, o bankanın bütün portföyü içinde çok önemli bir para olmayabiliyor. Kolaylıkla buradan çekip öbür tarafa. Buradaki e, kardeş ya da e, buradaki e, şubesinden kolaylıkla vazgeçebiliyor. Buradaki yatırımından kolaylıkla vazgeçebiliyor ve başka yere gidebiliyor. Çünkü orada daha büyük bir e, problem var.
Evet. Sayın Yıldızoğlu, peki dünya ekonomileri nasıl mücadele ediyorlar krizle? Onu da bize özetler misiniz? Yani neler yapılıyor? Örneğin İngiltere ne yapıyor bunu, bu konuda?
E, şu anda e, ciddi bir paradigma kırılmasıyla karşı karşıya kaldık. Aşağı yukarı altı yedi aydır e, bunu yaşıyoruz. Şimdi e, ortaya çıkmaya başladı. Çünkü genel e, yaklaşımımız e, bugüne kadar enflasyonla mücadeleydi. Mali piyasaları denetlemek gerekmezdi. Şimdi bunların ikisi de e, allak bullak oldu. Mali piyasaları denetlemek bir yana kurtarmak gerekiyor şimdi.
Hı hı.
E, e, piyasalara ciddi miktarda likidite basılıyor. E, maliyetleri devletler üstlenmeye başlıyor. Yani e, zararı kamulaştırıyorlar. E, karlar bugüne kadar hep özelleştiriliyordu. Şimdi sıra geldi, bütün zararlar kamulaştırılıyor. E, devlete geçiyor ve dolayısıyla vergi, vergi mükellefinin sırtına doğru e, gitmeye başlıyor. Şimdi bu e, bizim bugüne kadar bilmediğimiz, yani eskiden biliyorduk da son yirmi beş senedir olmaması gereken, e, hiçbir zaman beklenmeyen bir, bir durum, teorik olarak beklemiyorlardı bunu. Şimdi birdenbire e, böyle bir durumla karşı karşıya kaldılar.
Hı hı.
Bir kısa şeyden geçiyoruz, bir e, e, teorik, ideolojik bir kargaşa e, sürecinden geçiyoruz. Ama zaten ekonomide böyle bir döneme geldiği zaman kimse ideoloji, teoriyle ilgilenmez. İlgilenmiyorlar da gerçekten. Kolları sıvadılar. En güçlü olanlar kendi kendilerini kurtarıyorlar. İşte Federal Reserve, Amerikan Merkez Bankası birilerini kurtarıyor. Ama Amerikan Merkez Bankası bizimki gibi değil. Onun yönetim kurulunda